Arkadaşlar bilgisayarımızın termal macunlarını temizledik. Bilgisayarlara bakım bu şekilde yapılıyor. Termal macunlarınızı temizliyorsunuz. Bunun altında bakın şurada gözüken sarı bir şey var. Petler var. Petler eğer işlevini kaybetmişse petlerini değiştiriyorsunuz. Sonra fanın içindeki pisliği temizliyorsunuz. Yalnız burada bir şey dikkatimi çekti. Daha önce bu bilgisayar zaten tamir görmüş. Burada bir tane etiket gibi, bakın şunun üzerindeki etiket var ya, bunun biraz daha sert, film gibi bir parça olması lazım şu bacayı kapatması için. O yok. Oraya biz kendimiz bir şey temin edeceğiz. Çünkü o olduğu zaman fanlardan gelen hava şu bakır bloğumuza, bunun siyah olduğuna bakmayın arkadaşlar, bu bakırdır. Bakır bloğumuza vurur. Yani daha böyle net vurur. Bunun içerisinde de bir gaz vardır. Bu gaz soğuk havayı görünce buzdolabı gibi düşünün, soğur. Daha da çok soğur. Düşünün, işlemci grafik kartları burada, fanlar burada. Nasıl burayı soğutuyor? İşte bunun içerisindeki gazla. Bu gaza buradaki fanlar vurduğu zaman bu işlemcilerimizi soğutur. Ama buradan hava farklı yerlere gittiği zaman soğutması az olur arkadaşlar. Bu da performans kaybına neden olur. Böyle şeylere bilgisayarcı arkadaşlar nasıl dikkat etmez? Ben hayret ettim. En azından buraya bir güzel bir bant da uygulayabilirmiş. Madem bu filmi kopardım buradaki. Yani şuna benzer, bakın şuna benzer bir film olması lazım. Aynı bu maddede böyle plastik burada bir film. Dediğim gibi o hava sirkülasyonunu düzenliyor. O olmadığı zaman bakın sağdan soldan illaki hava farklı yerlere de kaçacağından performanslı soğutmayacaktır. Bilgisayarımızın performansı bir nevi de olsa düşecektir. Zaten şu anda abimiz bilgisayarın performansıyla ilgili şikayeti de var. Bu bilgisayarımızda yap yap bitmiyor. Şimdi menteşeleri kırıktı, yaptık. Şimdi bakımını yaptık. Birazdan da yazılım yükleyeceğiz. Ve test edip sahibine teslim edeceğiz arkadaşlar. <clears throat> Benim söyleyeceklerim bu kadar. Bilgisayar bakımı ile ilgili aklınıza takılan bir şey varsa bana sorabilirsiniz. Bakım deyince aklınıza işte şurada çıkacak, burada yok. Yani bunları mesela RAM'leri çıkarmanıza gerek yok arkadaşlar. Başka bir yerleri sökmenize gerek yok arkadaşlar. Kolonlarınıza bakarsınız düzgün çalışıyor. Mesela bak bunun kolonu patlamış. Bakın görüyor musunuz? Kenarındaki çatlakları görüyor musunuz? Bu kolon gitmiş mesela. <clears throat> Bu kolon gitmiş. Eğer bunda bir, iki tane de burada kolonu var. Bu şimdi biraz oyuncu bilgisayar olduğu için böyle daha bas, daha tıs, daha böyle güçlü ses vermesi açısından buraya bir bas koymuşlar. Öyle anlatayım size. Onu kullanmaya da bilirsiniz. Ama biz kullanacağız, bakacağız duruma göre. Eğer çok bir sıkıntı vermiyorsa bunu iptal etmeyeceğiz. Çok sıkıntı verirse bunu iptal edeceğiz. Sonuçta bu bilgisayar ofiste kullanıyorlar. Oyun için kullanmıyorlar arkadaşlar. Evet, anlatacaklarımız bu kadar. Aklınıza takılan bir şey varsa lütfen sorun. Ama şu sirkülasyon olayına herkesin dikkat etmesini önemli rica ediyorum. Sizin kendi menfi çıkarınız için. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir faydalı videoda görüşmek üzere.